Merhaba arkadaşlar, bugün neyi tanıtıyoruz? Geçen sene gelmeyen Cata'nın Karayel ve e, Poyraz diye iki tane fanlı ampulü var. Bunu tanıtıyoruz. dokuz bin lümen ışık vermiş, seksen iki watt demiş, altı bin beş yüz Kelvin, yani hem beyaz hem sarı, güzel bir ürün. E, pervaneleri var. Pervanelerin çapı kırk iki santim dıştan dışa. Kendisinin yüksekliği şöyle gösterelim, on sekiz santim duy dahil. Ben bunun kutu açılışını yapmak istiyorum. Çünkü herkes kutusundan nasıl çıkıyor diye merak ediyor. Bu şekilde güzel bir şekilde süngerlenmiş. Tavana sıfır montaj duyu var. Çünkü tij duyularda biraz sorun olabilir. Düşünmüşler. beş tane pervanesi var. Çok basit bir şekilde takılabiliyor. Kumandası var. Ve kendisi. Adamlar burasını da muhafaza altına almışlar. Güzel bir şekilde. Dönen kısım şurası. O ön taraf dönmez, sabittir. Şuraya küçük bir bilye koymuşlar. Kumandanın pili, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi kutumuzdan bu şekilde çıkıyor. Çok basit bir şekilde ürünümüzün e, kanatlarının takılma montaj şeklinde gösterelim. Yani bunu küçücük çocuklar bile bakın şu şekilde geliyor ürünümüz. Şu anda kanadı takıldı. Ben size çalışmasını da göstermek istiyorum şu şekilde. Üç renk yanıyor dedik. İstersek bu modu değiştirebiliyoruz. Bu gün ışığına döndü şu anda. İstersen dört bin Kelvin'e açık kısabiliyoruz. Aynı zamanda da pervanesini çalıştırabiliyoruz. Tijli sabit olmadığı için bu şekilde yanıyor. En düşük modda. Pars Elektrik mağazamızdan istediğiniz zaman temin edebilirsiniz. Efsane de bir kumandası var.